Arkadaşlar gördüm ki hani gizli işler dediniz ya, gördüm ki like'larım artık çoğalmaya başlamış arkadaşlar. Dedim ki o zaman hani gizli işler bir videoda demiştim ya, gizli işler e, oyunu çekeceğim, bir sürü like bekliyorum falan dedim ya. İşte baktım ki e, YouTube'uma bir sürü aboneler artık artmış. O yüzden hemen onu gizli işler e, yapıyoruz. Benim tabletimden Flash'e gidiyoruz. Benim benim yani ben bunu tanımıyorum. Annem ve babam bakıyor, ben bunu tanımıyorum. O yüzden buradan biraz gizli işler yapacağız. Bakalım bu neymiş. Bakın bu ne? İstemiyorum. Bakın istemiyorum. Maçtır ablam. Hı. Evet gördüm. Arkadaşlar yamaça dedim. Çıkmıyor. Hı. Şimdi bakın şuna bakın, çok komik. Sen de tüm e'ler. Tüm e. Tüm e'ler bu. Yamaça bak, yamaça bak, yamaça bak arkadaşlar. Çok komik değil mi? Hepsi daha çok komik değil mi? İşte gizli işler bu. Bu neymiş bakalım. Hmm. Hmm, başka ne yapalım? Ha, burada benim işte şeyim var. Dosya seç. İşte burada benim işte kanalım var yani. Hem size video çektim hem kendi videomu çektim. Baksınız ya. Şu çok komik değil mi? Hepsi çok komik. Kerem'e bak, Kerem'e. Ayağıma bak, ayağıma, Zeynep'e bak, Zeynep'e. Bak şimdi. <laughs> Bakın çok komik hepsi değil mi arkadaşlar? Şimdi buna bakalım, bu neymiş? Sanmam kimse olmadım ben. Şimdi evet tekrar. Şimdi bakın. Bir şeye gireceğim. Çok komik. Biraz bir biraz bu uzun video olacak. Bakın. Arkadaşlar çok komik değil mi? Bakın bu benim kaykayım arkadaşlar. Kendime bakın arkadaşlar, çok güzel. Hı. Deme. Biraz daha şey yapacağız. Hı. Şimdi de buna bakalım biraz. Bu neymiş? Ama niye seviniyor? Bir saniye. Arkadaşlar buna gireyim. Ana arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Değil mi? Arkadaşlar bakın benim takipçilerim çok. Arkadaşlar bu ne diyorum ya? Şaşırdım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Benim takipçilerim bu kadar mı? Benim takipçilerim bu kadar mı? Ne? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gizli işlerimiz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Biraz daha yapacağız arkadaşlar. Merak ettim. Biraz daha yapacağız. Sonra bakacağız. Artık yapalım.
Geldi. Geldiler.
Ne oldu ablam?
Gel.
Arkadaşlar akrabalarımız geldi. O yüzden videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar hala ben devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum.